Anadolu Ateşi 3. Bölüm. Yazan Miyase Sertbarut. Yöneten Zafer Gültekin. Kastreji Berna Gezmişoğlu. Ses Montaj Cem Bozkurt. Bölüm oynayanları: Şefika Zeynep Ceylin, Anne Merve Naz Gürler, Rıza Esmanur Beyaz, Albay Kerim Zamur, Memduh Seccat Erkut.
Ben Şefika. 1919 yılında İstanbul'da yengemle birlikte kalıyorum. Ağabeyim Binbaşı Suphi, Manisa'da askeri vazifesini devam ettiriyor. Tarihin en kara günlerini yaşıyoruz. Sokaklarda savaş sakatları, aç dolaşan terhis edilmiş erler, işsiz güçsüz eski yedek subaylar. Yalnızca havada düş kırıklığı, umutsuzluk, kin ve inilti. Yabancı subaylarsa kendi evlerindeymişçesine keyfi davranışlar içindeler. Yeğenim Rıza evimizin bahçesinde dahi dilediği gibi oynayamıyor. Komşumuz Üsteğmen Memduh Bey de benim gibi Anadolu ateşiyle yanıyor. Onun nasıl bir vatansever olduğunu Sultanahmet Meydanı'ndaki mitingde anladım. İzmir'in işgalini protesto etmek için toplandığımız o gün Memduh Bey, İngiliz subaylarını selamlamadığı için tevkif edildi. Birkaç gün sonra da eve İzzet adında bir genç geldi. Bana Memduh Bey'den bir mektup getirmiş. Serbest bırakıldıklarını, kimseye görünmeden Anadolu'ya geçeceğini, benim de yanında olmamı istediğini söylüyordu. Kararsızdım. Ağabeyimden izin almadan gitmek zorunda kalacağım için endişeleniyordum. Yengemle ne yapacağımızı konuşurken bahçeden iki el silah sesi duyduk. Yeğenim Rıza ve mektubu getiren genç bahçedeydi. Korkuyla bahçeye koştum.
Rıza, yavrum neredesin?
Oğlum, Rıza'm.
Buradayım anne. Çalıların arkasında.
Çok şükür hiçbir şeyin yok. Neydi o silah sesleri yavrum?
İzzet ağabeyin nerede?
Kim ateş etti evladım?
İki tane yabancı subay geldi. Üzerine aradılar. İzzet abinin. Silahı varmış. Subaylar yumruklayıp kaçtı. Onlar da kovalamaya başladı. Hem de arkalarında ateş ettiler.
Yavrum benim, çok korkmuşsun.
İzzet abi yakalarlar mı? Ne yaparlar hala?
İnşallah yakalanmaz. Yakalanırsa yazık olur delikanlıya. Ah, o kadar genç ki.
Türklerin silah taşıması çok büyük suçmuş. Kolay kolay bırakmazlar ki.
Bahçeye kadar girip üzerini aradıklarına göre bir şeyden şüphelenmiş olmalılar.
Keyfi davrandıkları ortada. Onlar Türkleri tevkif etmek için neden yaratıyorlar yenge? İstanbul Hristiyanlar silah taşıyor da neden Türklerin taşımasına izin vermiyorlar?
Haklısın aslında Şefika. Gözlerini kestirdiklerini keyiflerinin istediği gibi tabancalarını, bıçaklarını çekip öldürüyorlar. Hele Beyoğlu tarafında hemen hemen her gece cinayet işleniyormuş.
Amaçları Türkleri yıldırmak. Başka yol yok yenge. Eli silah tutan her aklı başında olan insan Anadolu'ya gidip milli kuvvetleri desteklemeli.
Yani gidecek misin?
Evet, kararımı verdim yenge. Gideceğim.
Sen bilirsin Şefika. Bir gün daha beklesen abin gelmiş olurdu. Hem Anadolu'ya gidecek grupla nasıl buluşacaksın? Ah ah, zavallı İzzet de canını kurtarmak için kaçtı gitti.
Mektupta her şey yazıyor yenge. Bu gece onlarla buluşmam gerek.
Gitme hala. Korkuyorum ben. Sen gidince daha çok korkarım.
Sizi yalnız bırakmak istemezdim ki Rıza. Ama bu böyle süremez. Biz korku sindikçe onların cesareti artıyor. Meydanı boş buldular, diledikleri gibi at koşturabileceklerini sanıyorlar. Biraz daha büyümüş olsaydın seni de alırdım yanıma. Ben hazırım yenge.
Benim çarşafımı mı giyindin? Üzerinde çok bol duruyor.
Bunu özellikle yaptım. Kimsenin dikkatini çekmem böylece.
Tamam tamam, araba çağıralım mı hemen?
Hayır yenge, araba tehlikeli olabilir. Yürüyerek gideceğim.
Aa, köprüye kadar nasıl yürürsün Şefika?
Başka çare var mı yenge? Artık çıksam iyi olacak. Karanlığa kalmak istemiyorum. Hakkını helal et yenge. Ağabeyime durumu münasip bir dille anlatırsın.
Ölüme gider gibi konuşma Şefika. İnşallah tez zamanda dönersin.
Bu uğurda ölürsem hiç üzülmeyin yenge. Ben şerefli bir mücadelenin içine girmekten gurur duyuyorum. Siz de benim gibi düşünün. Ne olur.
Rıza'yı çağırayım mı? Onunla da vedalaş.
Onu benim için öper, sarılırsın yenge. Beni böyle kaçar gibi görmesin. Çocuk bu. Dilini tutamaz, anlatır sağda solda. Sizin için iyi olmaz.
Kim olabilir? Yoksa düşman subayları geri mi döndü?
Kim o?
Benim Şefika abla. Rica ederim çabuk açın kapıyı.
Oh, çok şükür sağ salim döndün İzzet kardeş. Senin için çok korktum.
Neredeyse yakalanıyordum. Eğer bir kadıncağız beni evine alıp gizlemeseydi şimdi burada olamazdım. Buraya gelip sormadılar değil mi?
Yok yok evladım. Sormadılar. Ama Rıza çok korktu.
Zavallı çocuğun gözünün önünde ateş ettiler. Elbet çok korkmuş olmalı.
Ben hazırım İzzet kardeş. Askerler buraya dönmeden çıksak iyi olur.
Kıyafetinizi çok iyi seçmişsiniz Şefika abla. Böylece kimsenin dikkatini çekmezsiniz.
Siz de değişseniz iyi olur evladım.
Tabii ya, abimin abisi senin üzerine olabilir. Bir terslik olur da yolda o askerlerle karşılaşırsak seni tanımasınlar.
Sen gel benimle evladım. Sana uygun bir şeyler bulalım biz.
Hava iyice karardı İzzet kardeş. Daha çok yolumuz var mı?
Çok az bir yolumuz kaldı. Şu köşeyi döndük mü tekke görünür.
Tekke mi?
Anadolu'ya geçecekleri sığınak vazifesi görüyor orası. Emniyetli bir yerdir. Bu gece orada konaklar, planlarımızı gözden geçirir, sabah hareket ederiz.
Acaba ben nasıl bir vazife üstleneceğim? Hakikatte her hizmet için benim için mukaddestir.
Sizin tahsilinize, sosyal durumunuza göre bir vazife bulurlar Şefika abla.
Benim için ayrımcı bir faktör değil İzzet kardeş.
Bilmem ama kanun kolunda sürücülük eden köylü analarla zannederim pek anlaşamazsınız.
Yanlış düşünüyorsun İzzet kardeş. Her şey vatan için değil mi? Kanlı sürücüsü de hasta bakıcısı da cephede süngüleşen vatan için çalışmıyor mu?
Elbette ama İstanbul hanımları bu şartlara fazla dayanamaz gibi geliyor bana. Tabii karar sizin. Benimkisi bir ikazdan ibaret. Memduh ağabey sizi methederken mübalağa ediyor sanmıştım. Hakikatmış.
Neden bu mücadele hepimizin. Kadın erkek ne fark eder? Kadınlar da bu toprağın evladı değil mi?
Nedenini belki bir gün anlatırım Şefika abla. İşte tekkeye geldik de zaten. İşte tekkeye de geldik zaten.
Kapının önünde bir karaltı var.
Memduh ağabeye benziyor. Sizi merak etmiş olmalı.
Evet, o. Memduh Bey!
Hoş geldiniz Şefika Hanım. Gözlerim yollarda kaldı. Gelemezsiniz diye öyle korktum ki.
Siz çağırmasanız da ben en uygun zamanda gitmeyi düşünüyordum Memduh Bey. Ağabeyimle konuştuktan sonra karar verecektim. Ama sizden gelen mektup kararımı öne almamı sağladı.
Ben içeri giriyorum abi. Siz de burada fazla kalmasanız iyi olur.
Tamam İzzet, biraz sonra geliriz. Ayrıca Şefika Hanım'a eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
Sizin söylediğiniz her emri layıkıyla yapmak benim boynumun borcudur.
Çok cesaretli bir çocuk. Size de çok bağlı görünüyor.
Evet öyle. Evet. Babasının düşman askerleri tarafından öldürülmesi onu iyice korkusuz yaptı. Şimdi en tehlikeli vazifelere beni gönderin diyerek her işte gönüllü olarak çıkıyor ortaya.
Bizim bahçede de büyük bir tehlike atlattı. Yabancı askerler ateş edip kovaladılarsa o da kaçmayı başardı. Bir süre sonra hiç korkmadan yine geldi eve. Çok da genç. Yaşı 18'i bile bulmuyordur zannederim. Kimsesi yok mu?
Yok sayılır. Annesi yıllar önce ölmüş. Artık benim annem bu vatanda der sık sık. Güzel şiirler yazar.
Siz ne durumdasınız Memduh Bey? Tutukluyken bir kötülük yapmadılar inşallah.
İtip kalktılar işte. İnsanın kendi memleketinde esir gibi tutulması haysiyetimi kırdı elbette. Ama bunun hesabı sorulacaktır Şefika Hanım.
Buna gönülden inanıyorum.
Ne yazık ki sizinle bu mevzulardan değil, daha güzel şeylerden bahsetmek isterdim.
Ben de Memduh Bey, ben de güzel şeylerden konuşmak isterdim. Ama sabretmek gerek. Vatan yaralı bir kuş gibi çırpınırken insan olan insanın kulağı başka şeylere kapalıdır. Yoruldun değil mi İzzet? Senin şiir yazan parmakların burada buğday çuvallarını kavradıkça üzülüyorum.
Ben şu anda dünyanın en güzel şiirini yazıyorum Şefika abla. Vatan şiirini yazıyorum. Askerlerimize giden bu buğdaylar şiirimin her bir mısrasıdır. Üzülme sen.
6 ay oldu Ankara, Konya, Kayseri arasında gidip gidip geldi. Bir gün bile yorgunluk belirtisi görmedim sende.
Sen de benim gibisin Şefika abla. Bir gün bile öf demedin.
Beni ayakta tutan biraz da Memduh Bey'den gelen güzel mektuplar. Devamlı istikbalden söz etmesi bütün yorgunluğumu alıp götürüyor İzzet kardeş.
Keşke biz de onun gibi Garp cephesinde vazifelendirilseydik.
Bir gün nasıl olsa yollarımız kavuşacak İzzet. Sabırlı olmak lazım. Ömrümüz hep yollarda geçmeyecektir.
Yanımıza bir albay geliyor abla. Yeni bir emir mi var acaba?
Kızım, sen hangi kafiledensin?
Kayseri kanı kolundan albayım.
Adın nedir?
Şefika albayım.
Okumuş bir kıza benziyorsun.
Evet albayım, Rüştiye mezunuyum.
Buradaki işin bitince istasyon kumandanlığına gel. Albay Selim Bey beni diye beni ara.
Baş üstüne efendim.
Sana önemli bir görev verecekler galiba Şefika abla. Keşke beni de çağırsaydı. Memduh ağabey seni bana emanet etti sayılır. Şimdi yollarımız ayrılırsa ben ona ne derim?
<laughs> Korkma İzzet, Memduh'un bana itimatı tamdır. Seni de bana emanet etmişti.
Ben başımın çaresine bakarım abla. Ama sen...
Bana bir şey olmaz. Korkma İzzet.
Kumandana söyle abla. Eğer bir kişiye daha ihtiyaç duyuyorlarsa beni de alsınlar.
Olur, söylerim. Ben de sana kardeşim gibi bağlandım zaten. Senden ayrı düşmek istemem. <laughs> Ne de olsa birbirimize emanet edildik.
Buyurun.
Beni görmek istemiştiniz albayım.
Evet Şefika Hanım. Gelin yaklaşın şöyle. Yorgun görünüyorsunuz siz. Sabahtan beri ağır çuvalları indirdiğinizi gördüm. Buyurun oturun.
Teşekkür ederim albayım.
Siz temelli hizmet almış gönüllülerden misiniz? Yoksa bir defalık hizmet için mi kafileye katılmış bulunuyorsunuz?
Devamlı ve temelli hizmetteyim.
Aileniz nerede peki?
İstanbul'da efendim. Belki tanırsınız. Binbaşı Suphi Bey'in kız kardeşiyim.
Bravo. Sizi takdir ediyorum Şefika Hanım. Demek bir İstanbul kızı burada kanı başında ha? İnanılır gibi değil. Suphi Bey'i uzaktan tanırım. Zannediyorum şimdi Eskişehir taraflarında.
6 aydır haberleşemiyoruz albayım. En son İstanbul'a geleceğini haber almıştık. Ama kendisiyle görüşmek kısmet olmadı. Ben Anadolu'ya geçtim.
Bak kızım, seni gözüm tuttu. Yeni bir hizmet teklif etsem kabul eder misin?
Nasıl bir hizmet emredeceksiniz?
Cephe komutanlığının bazı elemanlara ihtiyacı var. Ancak bu hizmeti kabul ettiğin takdirde devamlı olarak cephe komutanlığı karargahında kalman lazım. Bu yönde bir engelin var mı?
Benim için askerlik hizmetinde bir istisna yok. Kendimi vatan ve orduya adamış bulunuyorum. Neyi emrederseniz yaparım. Hatta memnun olurum.
O halde dinle beni. Seni Garp Cephesi İstihbarat Dairesi'nde vazifelendirmeye çalışacağım. Orada senin gibi akıllı, çalışkan, tahsilli ve becerikli kadın elemanlara ihtiyaç var. Ümit ederim ki teşebbüs ve tavsiyem netice verecektir.
Nasıl emrederseniz.
Merkezde ve göz önünde çalışmak elbette ki senin için de faydalı olur. Bununla beraber ordu için çalışman da daha ziyade kıymetlenmiş sayılır. Şimdiki hizmetini bir başka pekala bacımız becerir. Sen de karargahı bir gediği doldurmuş bulunursun.
Albayım, benimle birlikte kanun kolunda çalışan bir genç var. İstanbul'dan tanırım kendisini. Abla kardeş gibiyiz. O da benimle çalışabilirse çok memnun olurum.
Onunla da ön görüşme yapmam lazım. O halde münasip bulursam olur Şefika Hanım. Şimdi işinizin başına dönün. Yakın zamanda çağıracağız sizi.
Emredersiniz albayım.
Rapor daha bitmedi mi Şefika Hanım?
Bitirdim albayım. Buyurun.
Güzel. Hiç hata yok gibi görünüyor. Aferin kızım. Karargaha geldiğinden beri işlerimiz yoluna girdi. Bu vatanın senin gibi çalışkan evlatlara ihtiyacı var.
Sağ olun efendim. Albayım, bugün biraz canınız sıkkın gibi görünüyor. Yoksa cepheden kötü haberler mi aldınız?
Cepheden değil, İstanbul'dan kötü bir haber aldım Şefika Hanım. İngilizler İstanbul'da 150 Türk münevvirini tutuklamış. Ertesi gün de İstanbul'un resmen işgaline karar vermişler.
Zaten işgal edilmiş gibiydi albayım. Her tarafta idare onların elinde değil miydi?
Ama şimdi resmiyet kazandı. Alçaklar Şehzadebaşı Karakolu'nu basarak uyuyan erleri şehit etmişler. Telegrafçı o gün olup biteni Ankara'da Mustafa Kemal Paşa'ya iletmiş.
Paşa ne yapmış albayım?
Bu işgali protesto etmek için yabancı devletlerin temsilcilerine, hariciye nazırlarına, meclislerine protesto yazısı göndermiş. Gir.
Albayım, bir telgraf var.
Ver bakalım İzzet. Bu iyi haber çocuklar. 12. Kolordu Komutanı Fahrettin Bey Ankara'ya gelip Mustafa Kemal Paşa ile görüşmüş. O da artık bundan böyle İstanbul hükümetinden emir almayacakmış. Gidip bunu diğer arkadaşlara müjdeleyeyim.
Nasıl olayım İzzet? Memduh Bey'e burada olduğumuzu haber verebilsem iyi olacağım. Kendisiyle kanun kolundan bu yana haberleşemedik.
Evet, en son Gönen'deki Anzavur ayaklanmasını bastırmak için yollandığını biliyoruz.
Aklıma kötü şeyler geliyor İzzet.
Eğer şehit olsaydı haberi gelirdi abla. Boş yere kuruntu yapma.
Bu kargaşada kimin nerede öleceği belli mi İzzet? Düşmanların her biri bir yandan vurmaya başladı. Bir de bunu bilip fırsat bilip ayaklananlar var.
Şeyhülislam'ın fetvasından haberin var mı? Ben de bugün öğrendim.
Ne diyor?
Milli kuvvetlerin kafir olduğunu, katletmenin vacip olduğunu söylemiş.
Aman Allah'ım, bu millet kime inanacağını şaşırmış durumdadır o halde.
Şaşırmaz mı? İngiliz uçakları dağ taşı bu yazılardan asıyormuş. Fetvaya inanıp askerden kaçanlar oluyormuş.
Allah'ım sen yardım et bize.